Vay be. Dede, büyük gün geldi ha. Vay canına.
Oğlum sen gene de nizamiyeden çıkana kadar emin olma. Bu işler belli olmaz.
Aman hocam ağzını ayrı aç ya. Çıkalım da biraz insan içine karışalım.
Burada kalmak zorunda kalanlar insan olmuyor mu yani? Pabucumun aşçısı.
Yok be. O anlamda değil yani.
Ulan herif bayağı içerledi ya. Çarşıya çıkamadım diye.
Neyse. Kadife iyi bak gülüm, tamam mı?
Bu çömezler talimat veriyor ya insana. En çok da o koyuyor ha.
Ya neyse be Mahmut. Hem zaten hani çarşı dediğin nedir ki zaten?
Boş ver değil mi Çavuş? Boş ver ya. Tabii hep beraber boş. Çarşı dediğin nedir ki ya? Ha? O zaman siz de hamama gitmeyin o zaman değil mi Sarı Hoca? Göbek taşının kime ne faydası olmuş? O zaman siz de gitmeyin yani. Boş ver ya, boş ver.
Lan oğlum, ben badimin şu haline katlanabilir miyim lan?
Sen beni bir bırak, seninle benim hukukum bitti, tamam mı?
Lan oğlum, gidiyoruz beraber.
He, ya gidiyoruz, hep beraber gidiyoruz değil mi? Bak Muharrem, olabilir, benim kalbimi kırdın ama daha fazla paramparça etmenin bir anlamı yok, tamam mı?
Bana bak. Sana onbaşın olarak emrediyorum.
Yok ya.
Ya oğlum, şu kafandakini git, ver Oktay'a, üstünü de değiş. Hadi yürü gidiyoruz.
Vay be. Ciddi mi?
He.
Eyleme benimle Muharrem.
Lan oğlum hadi lan, geç kalıyoruz.
Aa, bu nasıl bir onbaşı ya? Sen var ya sen onbaşıların kralısın ya. Kralı, kralı, kralı ya. <laughs> Bak bakayım, bak bakayım, bak bakayım. Nasıl oldu?
Güzel oldu.
<laughs> Bırak takılayım biraz takılayım. Oktay! Ulan git Oktay'ı çağır. Oktay!
Hadi beyler, go go go.
Gel lan buraya.
Gel Hasan Hoca.
Gel gel.